Evet. <laughs> dur dur. Lan şey kapalıymış. Videoyu hiç izlemedim arkadaşlar. İlk defa açıyorum. <laughs> Aa ya kesin biri kullanıyor. Vallahi kendim yaptım orada. Abi çok yanlış an işten ayrıldım. Spora başladım. Psikolojim iyi değil. Eğlenmek için yayına geldim. Seninle sonuna kadar eğlenmek istiyorum. Ha gel lan. Gel elimizden geldiğince eğleniriz. Sen eğlenmek istiyorsa eğlenirsin. Vallahi ben yapmadım. Az önce bak sesi geldi videonun hatta hatırlayın. Hemen arka. Hop bunu gördüm sonra buraya çektim. Ama bu saatten sonrası ikna etmek için çaba sarf Hemen arkam. Neye inanmak istiyorsanız inanabilirsiniz arkadaşlar. Ekip yok mu beraber izleyek? İşte en yani gelsin. Johnny beni bağlamaz. Da her bir ülkeden bir kişi var. Her bir ülkeden bir kişi varmış. Ne yapacaklar? 20 250 bin dolar için kapışıyorlarmış. O ne lan? O neydi öyle? Premium HD gelişmiş bir tızı. Hemen arkamda her bir ülkeden bir kişi var. En iyi ülke hangisiymiş Göremedim. göreceğiz. Olimpiyatlardan çok daha zor bir turnuvada yarış. <laughs> bir şey diyecektim <laughs> dedim. Bak için dünyanın dört yanından insanları topladım. Oo, Squid Game. Koşu, okçuluk, jimnastik, futbol ve Baba bak burada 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 Türklerin alması lazım. Burada Türklerin alması lazım abi. Escream kategorileri mevcut. <laughs> Sadece tek bir ülke 250 bizim yarışanı merak ettim. Madalya ile buradan ayrılacak. İlk yarışma için hazır mısınız? Yüksekliği artan bu üç engeli aşıp duvar kapanmadan bitişi geçmek için 30 saniyeniz var. Spoiler vermeyin. Hayır, spoiler vermeyin de olur ya izleyelim oğlum. Ne güzel bak şu an bu bizim derdimiz şu an bu. Tamam 20 dakika 18 dakika bu bizim derdimiz. Spoiler vereni mınlayın. Abi ne oldu? Erotik shop açıyorduk. Ne oldu o iş? Kanka maliyetler çok artmış ya. Ama madde çok ciddi sıkıntı. Bir de malzemeler de kalitesizleşmiş. Şey yapıyor. Parça bırakıyor hep. Pekala başlıyoruz. 3, 2, 1 başla. Yeni yaktım Biz ya. olimpiyatlarının Hadi ilk bakalım. başladı. Türk? Çabuk daha hızlı koşmanız gerek. Aa, nasıl koşuyor? Aha şerefsizim. Türkiye de benziyor ya. T Türkiye yazmıyor mu lan burada işte? Yakaladın mı? Kan çekiyor kan. Kan Ulan. baba bas. Çılgınlık bu. Nasıl Duan, koşuyordu kaç... ama gördün mü? Kan niye başladı? Acele edin. Hey dostum şuna bak. Bu mu lan? Herkesi görüyorum. Acele edin. <laughs> Bak burada birini dövdü hey, bu gibi ya. Yok Türk <laughs> değil o ya. Kırmızıydı onun yakası. Dura baksana zombi istilası gibi. Tam bir insan ordusu. Dur birinciye baksana. Ah onun için çocuk oyuncağı olmadı. İşte birincimiz. Endonezya birinci sırada. Endonezya ya. İşte bu. Bu altın madalya için yarışıyor. Yok lan galiba Türkiye değilmiş ya. Çabuk duvar kapanıyor. Zıplayın. Son 8 saniye kaldı. Duvar kapanmak üzere. Acele et. Kar çabuk. Ben, ben burada bak. Türk şu alttan koşar abi. Aha patladı. İşte bu. Hepiniz Gözüme altın madalya. Minim boyum olsa da bir elli. Ya bir adım yaklaştınız. Yaşasın Amerika. Endonezya bebeğim kazanacağız. Brezilya başardık be. Ülkelerin Oğlum yarısından ben ya gözüm fazlası ilk turda lazım. Sonraki tura 97 ülke kaldı. Biz kırmızı mıyız? Ülkelerin yarısından fazlası ilk lan. yarışmada eğlendi ve sonraki tura 97 ülke Burada kaldı. Hadi ulaşalım. başlarına neler geldi. Ona ulaşalım, soralım, bulsanız onu. Ama böyle ihlal etmeden yani hani. Bulalım bir konuşalım mesela. Diyelim nasıl lan ortam? Harbiden parayı veriyor mu? Yok işte kötü mü davranıyor mu? Bunlar ajanstan mı? İşte edit var mı? Heal orada var mı? Fiji dedikodu döndürürüz ha. Soldaydı gördüm ben diyor ha. şey haberleri yok. Hatırlatmak istiyorum burada ülkelerinizi temsil ediyorsunuz. Bir sonraki yarışmayı görelim. Oh İyi şanslar millet. ihtiyacımız olacak. Bir sonraki yarışmamız inşa ettiğimiz en çılgın farklılardan biri. Mi? Ölüm jimnastiğine. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben sizin gibi izleyemiyorum videoyu şu an. Çete odaklandım. Şu gördüğünüz platform gerçek değil. Ya şu Bunların hepsi green screen haberiniz olsun. Bu şaka olarak söylemiyorum gerçekten öyle. İzlediniz mi arka planını? Çok güzel prodüksiyon yapmışlar. Kötülemek için söylemiyorum. Sakın kızmayın. O, bu fake ve o kadar gerçekçi duruyor ki müthiş bir hissiyat yani. Türk oradaydı. Bakayım. Çılgın parkurlardan ihtiyacımız... Ay adam adam! Helal lan! taşağını kurban. Bir sonraki yarışmamız inşa ettiğimiz en çılgın parkurlardan biri. Ölüm jimnastiğine. Hoş geldiniz. Benim ne izlemişsiniz mi? Doğru. gönderin. Her anda 10 ülke yarışacak ve ortadaki... Bakım kaybeder. Pakistan da bizden. Hepsi bizden sayılır ya. Platforma ulaşan ilk 5 kişi sonraki tura kalacak. Bir taraftan 5 kişi gelmiş, öbür taraftan 2 kişi. Bir önemi Oy. yok. Sadece 5 kişi Bir turu geçecek. 5 4 Atlıyorum. Başla. Çık. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Aa ne kadar hızlılar. Suriye parkuru uçarak geçiyor. Alışmışlar tabi. Ah. Oh. Ah. Oh. Ya yapabilirsin sana Yaparsın güveniyorum. Yaparsın oğlum. Hayır. Türkiye, cennet cennet. Sana güveniyorum. Suriye. Bitti. Zıpla zıpla. Aa, birinci belli Aman oldu. Aman tanrım işte bu. İkinci de geldi. Vamos. Vamos. Moğolistan onu geçmen gerek. Almanya Yoksa patates. elenirsin. Yapabilirsin. Aman tanrım. Moğolistan hadi. Dale. Dale. İşte bu. İşte bu. Hey. Irak zıplaman Irak, Irak yeterli. Irak dostum engel olmasına izin verme. Durma devam yürü et. Yürü Irak yürü yürü. <laughs> bu videonun editinde bir şey var oğlum Sesler mi az geliyor ba Bana mı geliyor acaba ses az size nasıl geliyor İşte bu <laughs> İşte bu C Sanki dublaj havada kalmış da Müziği mi az bir şey var ya Hayır. Evet. Cez, i̇şte bu hayır. bebeğim. Evet. Sonraki grup evet. gelsin. Bu yarışmanın güzel yanı yarışmacıların... Durdurma de, artık amına koyayım. Tamam durdurma. İzle amına koyayım izle. Bakın kimin en son başlayacağına... Niye durdurmayayım oğlum? Sen durdurmadan izlemek istiyorsan sen git kendin izle oğlum. Ben adile durduracağım bunu. Yorumlayacağım. Eğleneceğim. Yarrağa bak. Hayır hayır. İlk sen gitme... Görsün. Kesin sinsilik peşin. Desin bilmiş ol. Seni düşüreceğim. Yarışma mı? Tamam harika, bol şans. Başla. Hadi. Hadi yürü. Evet, Aman tanrım. Oh, oh. oh. hey, onu bekleme. Devam et. Devam etmelisin. Devam et. Yürü. 150 bin ya, dolara bak, amuda üzere. kalkarım orada. Adamın üstüne basıyorlar. Hey, parkuru geçmek için üstüne basıyorlar. Oh. Hey, birinci belli oldu. İşte bu, yapabilirsin. Dostum, bu deli işi Son üç kişi. Son iki kişi. Hadi Filipinler hadi. Acele etme. Enteresan enteresan hey. Öl şeyler kalmış bir daha. Acele etme acele etme. Acele Aa, etme. Hey Arjantin yardım olur mu bilmem ama bir kişilik yer kaldı ve son kalan yarışmacı sensin. Pes etme sakın. Pes etme pes etme. Evet. Messi. <laughs> Messi. 10 kişiden sadece dördü ortaya yenge. ulaşabildi. Bu <laughs> inanılmaz. İkinci ranttan sonra işler biraz çığırından çıktı. Ne oldu? Oo, olamaz. Amerika. Aman Tanrım Amerika elendi. Amerika. Hadi harika. İşte bu. Başarabilecek mi? Geldi geldi aslan. Aa, Aman diyeyim aa, ha. Türkiye. Hep öyledir. Kök izleriz ama devam ederiz. Aa, aa, <laughs> Sen seni de artık yolculayalım. Git hadi. Tamam. Ve sırada son round var. Maler size bir tavsiyem olacak. Biraz yaklaşın Hiş. aşağı düşmeyin. Hey güzel tavsiye. Başla. Evet. Güzel acele etmeyin. Evet, evet acele yavaş. Etmeyin. O. Ah, ah. Yürü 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 Fiji yürü. Ah pek hoş değil. Bak birçoğu bunun boşlayacağını düşünmeden adım atıyor ha. Ama hala düşmedi. İzlemiyorlar mı oğlum ha? Şöyle ağırlığını ver ya. Şimdi yürüyebilirsin. Evet tamam. evet evet. Ağırlığını geri ver şu için hafif. başar. Fiji su için başar. Fiji. Tongaya düştü ya. <laughs> <laughs> Betül ya. Evet. Of espri aklıma gelmiş. Dedim yapmayayım ya. Oh. Oh. Bırak gitsin dostum. Sıkı tutun. Hadi bakalım Samoa Harika. İşte oldu. Pekala son, son iki. iki. İşte bu. Hadi bakalım. Evet. Su için savaş mı dedi? İşte bu. Güzel. Sarmayacağım ve kızıyorlar son bana sonra. De tamam. Son durum şöyle. Jimnastikte de 50 kişi elendi ve geriye 47 ülke yeşil. kaldı. 47 ülke tokatlarız. Ve bir hanım. Bu yarışmada her yarışmacıya yay ve ok vereceğiz. Bu platformdan hedefi vuran sonraki tura geçiyor. Ya yeah, kolay. Yarışmak için size oy hakkı verdik. Oy verdiğiniz ülkenin işi zorlaşacak. Aldıkları her oy için hedef 3 metre daha geriye gidecek. Ülkem de işte. Ataspor oğlum. Sevinmez. Evet, birçok insan onların onları şeylerini sevmiyorum. Almanya. Tarihte her yeri fethetmekten bıkmadınız. Ülkeler oy kullanırken aradan bir isim ön plana çıktı. Kime oy veriyorsun? Endonezya. Bence en büyük tehdit Sahi mi? Endonezya. Ha, hızlı olduğu Endonezya için gömüyorlar onu. Ökşeme ile gizlemiş. Bence bak, bu işte bak, bir bak. Iş var. Onu önceki tur gördün mü? Acayipti. Bu ne? Endonezya. Har haritasını mı çizdin? Eee, çizmeye çalıştım. Pekala, ilk sırada Guam var. Gel bakalım. Sence kaç oy almışsındır? 3 oy almışımdır. Evet. 3 oy. 3 mü? Vay canına. sahiden de 3. Nereden bildin? Salona gidiyorum. Fitim ve çeviyim. <laughs> Bizim ekiple de... Bulmaca oynarken. <laughs> Bu ilk defa <laughs> hamam böceği çizmişti bir hatırlıyor musunuz? Aynı o kafa işte. Eline oh, <laughs> o Çok güven verici durmuyor. Gol! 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 Oo! Biraz kısa kaldı. Son sözün nedir? <laughs> ben de seni seviyorum. Monaco <laughs> 6 oy aldın. O la Dostumun saçı beyazlamış. Teşekkür ederim efendim. Güzel hepsini göstermeyecek ya. Güzel tuttu. Oo hadi ama. Ben Monakoluyum. Evet. İşte şimdi şimdi gördüğün Yok hiç değilim. Ama bunu kaybedersem canım çok sıkılır. O bize lazım. Robin Hood geldi. Bana bir iyilik yap. İsterseniz kala. <laughs> Sadece 250 bin dolar kaybedersin. Söylemek Ay giden Türk mü? Geldi. Müziyor, Bana bir iyilik yap. İsterseniz kala. Ay, yani o kadar hızlı Sadece geçiyor şey. her şey kaybedersin. Yok. Söylemek istediğin son bir söz var mı? Fırsat için teşekkürler. halkı için. Oh! Azerbaycan, hadi gel. Hadi bakayım. Kendini güven. Daha, ne yapma, daha gel, gel. Doştum, ne oluyor? Başlamadan bir ısırık ister misin? Bunlar Disney atsa heromalı. Yalan oldu, benim çikolata. favorimdir. Hı, güzel çikolata. Aferin lan. Hadi kardeşim. İşte bu. Bak çikolatayı yedi. 12 12'den vurdu. Bak. Evet. Ha, sayılır. Başardım. için yaptı. Evet. <laughs> Gergin misin? Biraz uzak. Ona yakıt lazımmış Yoni. ama çok da değil. Halledebilirim Benim. bence. Benim? Suudi Arabistan geriye kalan son kadın sensin ve yay boyundan bir. Evet. <laughs> oh. ah. Gerçekten çok yaklaştın. Pekala Endonezya 12 oy aldın. Hey hedefi mümkün olduğunca uzağa götürün. Ya Türk ne yaptı ya? Göremedim ya. Gördünüz mü siz? İlk yarışmada birinci oldun. de en hızlılardan biriydin. Bunu öngörmüş olmalıydı değil mi? Evet biliyorum. Bugün o ok katılacak en uzun mesafe. Ne düşünüyorsun? Sırasını geçtiler. A yenilmedi ama değil mi? Elendik mi? Yeterince yakın değil. Yok ya. Yeterince yakın değil. Şaka yapıyorum. Ya, bana Aman şans darim. dilin, Şans dilin. Bak sana o hayatta vuramazsın o. Olamaz az bir şey sola gitti. Yalnız Olamaz. Olamaz. zaten tuttu ama biraz sola gitti. Çok üzgünüm hemşerilerim. Elimden geleni yaptım ama çok büyük. Kanka başarı böyle bir şeydir. Sen başarılı olursun başarısızlar sen üstüne oynar ondan sonra işte böyle nereye giderse. bir tehdittim. <laughs> Ve son elenenlerle kalan kişi sayı... ya. Keşke görebilseydik nasıl attığını ya. Sayımız 16'ya düştü. Yarışmacılar gelin, gelin. Tamam gelin böyle. Olsun olsun. Buraya Kardeşimiz kadar var. geldiğiniz için tebrik ediyorum ve son yarışmadan önce size bir teklifim olacak. Hepsine 10 bin dolarlık bir çanta verin, verin onlara. Oo, al git lan al. 10 bin dolar. Benim al. <laughs> İsterseniz bu 10 bin doları alıp gidebilirsiniz veya her şeyi riske edip sonraki yarışmaya katılabilirsiniz. Yani çok basit. Bence alın. Ha, iki kişi aldı bile. Çok para var. Bakın, yarınız zaten gelecek turda elenecek. 10 bin dolar alıp gitmek için bu son şansınız. Çok para var ama kazanabileceğime inanıyorum. Kazanmaya geldim. Burada kalan herkesi yok edeceğim. Sana pes edecek gibi görünüyor mu dostum? Kabul ediyorum. Parayı alıyor musun? Evet. Pekala bir kişi kaldı. İtalya. Buradaki en zeki <laughs> adam sonuncu Fiji. Alıyor musun? Evet. Evet Fiji. Fiji ve İtalya. Ve sıradaki karşılaşma Eskrim. Koşuda üst sırada bitirenler rakiplerini seçebilirler. Her ikili birbiriyle düello yapacak ve ilk darbeyi vuran kazanır. İberya rakibini seç. Moldova'yı seçiyorum. Moldova oraya geç ve Liberya ile beraber bekle. Eritre sen kimi seçiyorsun? Sonuncuyu. Lüksemburg. Pekala hadi gel. Burada savaş çıkaracağız. Ben Tacikistan'ı seçtim. Tacikistan, tamam. Madagaskar. Madagaskar. Slovenya. Hey, sen ve ben dostum. <gülüyor> Azerbaycan. <gülüyor> Önce Samoa, Azerbaycan'a karşı. Bu altını Samoa'ya götürmek için sabırsızım. Aslında ben Bakıyorum çok yorumlar, gerginim. Çok <laughs> ben sinirli bir değilim. De ha, ama olmaz. içimde patlar. Biriniz madalya için mücadeleye devam edecek, diğeri ise hiçliğe düşecek. Ne rahatsınız lan? Allah ne güzel iş. <laughs> Ha, oh, oh. Biri hücum yapmadı. Siktir lan bunlar profesyonel lan. Ha, oh, oh. Biri hücum yapmadı. Ha. Oh. Ha oh, dostum. o. Oh. Samoa kazandı. Evet. evet. Karşısına profesyonel koymuşlar ya. Evet. Evet! Çok hızlıydı evet! bu ama ya. Ve şayet merak ediyorsanız üstlerindeki kıyafetler sensörlerle dolu ve kimin ilk darbeyi aldığını böylece öğreniyoruz. Gerçek olimpiyatlarda da aynı yöntem kullanılıyor. Hadi dostum hadi dostum. Azerbaycan lütfen ortada bekle. Ah be kardeşim. Sen elendin. Sırada Irak ve Madagaskar var. Başlayın. Irak her şey buna bağlı. Hadi görelim Irak. İnsanlara ülkeleriyle seslenmek çok tuhaf. Aa Oh, ah hayır, henüz kazanan olmadı. Oh! Bu çok heyecanlı. Değil mi? Oh! <laughs> Irak kazandı! Evet. İşte bu. Hak ettin dostum. Seni seviyorum dostum. Ben de seni. Ben de seni. <laughs> Madagaskar, sen de eğlendin. Oh! Slovenya Monaco'ya karşı başlayın. Ah, Monaco direkt saldırıyor. Harbiden oh. oh. dan soldaki elenmemiş oh. midik yarışta, yarışta ya. Oh. Oh. O sırada Istanbul Guys'tan bir... bahsedeyim. Yenim var ya. Tamam ya. Lan. bir yüce ücretsiz ve bir 32 oh. kişi her şeyi kazanmak için mücadele ediyor. Oh. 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 Aman tanrım. Hı. Nasıl ona vurabildi? Istanbul Guy'ı evet. indirecekseniz evet. Acele edin çünkü önümüzdeki 30 günü indirirseniz MrBeast'te altın kostüm dünyanın her yerinden arkadaşlar MrBeast gibi olarak App Store, Station ve Xbox'ta da Moldova, Hayır, son Liberia. Acaba. ve son düellomuz. Libya Karadağ karşı büyük ödül için Libya savaşmaya hazırlar. Oh! Bol şans diliyorum ama acımam yoktur ona göre. Başlayın. O metale takılmayın. Bence takılın komik olur. Bence de burada duruyoruz değil mi? Ne? Tam aa, burada aa, açacaklar aa, onu işte mesela götüne. Ben Gel olsa buraya. açardım. Geldi gününü gör diyor. Hür dikkat. Oh ve kazanan Libya oldu. Libya sonraki tura geçiyor ve Karadağ. Bugün yok yarın Düşürün. Ve artık altın madalyamızı alıp son yarışmamıza geçebiliriz. Hadi gidin Bu ya. Şu Furby'yi merak ediyorum. Herkesinden insanı koşu yarışı, jimnastik, okçuluk ve eskrim kategorilerinde izledik. Şimdi sırada son yarışmamız var. Penaltı atışı. Kurallar çok kolay. Ya. Gol atabilirseniz sonraki randa kalırsınız. Bunu kalıyorsun. alırdık ya. Kaçırırsanız Olsaydık eleniyor. alırdık. Geri kalan 7 yit... burunla böyle. Bir ülke Slovenya, Moldova, Tacikistan, Eritre, Libya, Irak ve Samoa. Düşünmeden edemiyorum. 10 bin dolar dolu çantayı bu adam alacak reddetti. gibi ya 250 bin Ben kendime doları. güveniyorum ve inanıyorum. O Pis yüzden burun, değil mi? yaşımdan dolayı benden şüphe edenler oldu biliyorum ama ne demişler? İnsanları dış görünüşüyle yargılamayın. Bunu Irak için yapıyorum. Oh, bu Gidelim. Bunu eşim için kazanmak istiyorum. Yarışmacılar gelsin. Gelin hadi. Hafızanızı tazeleyelim. Aranızdan biri 250 bin <laughs> dolarlık bir madalyon kazanmak üzere. İlk <laughs> penaltıyı kim atmak ister? Ben atarım. Pekala. İlk Slovenya başlıyor. Ağlanacak halimize gidiyor. Gayet kolay olmalı. Eğer kaçırırsa çok şaşırırım. Evet. Bu ne lan? Tabii. İlk round kolaydı. He. İlk round. Ama yakında Kaçıran yoktu herhalde. herhalde. Şimdi herkesin ilk penaltısını gidiyordu. attı. Ne oluyor biliyor musun? Evet biliyorum. Chandler getir onu. Asıl mücadele şimdi başlıyor. İşler epey zorlaşacak. Bence bu round'da bir hala kişi eğlenecek. Çok daraldı. Burada e, ayak çivirecek var Daha kolay olur Zadece sanıyordum. Sadece 1.8 metre derinliğinde. Biri mutlaka eğlenmeli. Hadi Slovenya ona destek olun millet. Kaleleri küçültmüş olsak da hala penaltı kaçırmıyorlar. İşi biraz daha zorlaştırmalıyız. Ne yapacağım Bir X daha mı koyacaksın. Evet. İşte evet. Kimse Harika. kaçırmadı. Harika. Elbet Harika. biri kaçıracak. Harika. Evet. Oh. Biri kaçırdı. Üzgünüm dostum ama eğlendin. <laughs> çok üzücü. Evet. Nereye gitti bilmiyorum ve geriye Kombinini sadece çok 6 arada. kişi kaldı. Kaleyi küçültmek yerine engellerin yerini değiştireceğiz. Bence Ve kazanan o hırslı olan var doğru. ya o tamam, kazanacak gibi ya. Hadi bakalım. Evet. Vay be. Hadi bir alfa yandaki bir dar olan yere vursun. Acele etme. Sinek gibi üşüştüler. Daha iyisini yapabilirdim. Yine de hayatımın en güzel haftasıydı. Vay canına iyice zorlaşmaya evet, başladım. Tam bu. bir yarışma. Ve sadece beş kişi kaldı. Bunu da kazanacağım. Ha şöyle oh. <laughs> Evet bebeğim. <laughs> Pekala Samoa sıra sende. Sonucu belirleyen penaltı olabilir bu. Samoa! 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 X'e oh. ee. e geldi. Tabii kazanmak hayal kırıklığına sebep oluyor. Ama harika bir deneyimdi. Bence halkımı gururlandırdım. <laughs> Üzgünüm dostum. Dünyadaki her ülke bu yarışmaya katılır. <laughs> bu kadar zoru ben hayatımda hiç top oynamadım adam gibi. Ben hepsini sokarım gibi mi geliyor ya? Ne var amına <laughs> koyayım? karşıda bir metrelik boşluk yok mu ya? Deneysin geldi top top yok mu amına <laughs> koyayım? <laughs> <laughs> ve artık son iki ülke Heyecanlanıyorlar mı acaba? Slovenya. <laughs> İçinizden biri buradan 250 bin dolarlık... Oğlum bana şey geliyor, çetin hepsini koy hepsini <laughs> sokar gibi geliyor ya. <laughs> Altın madalyayla ayrılacak. Libay şimdi rövaşata çekecek. Büyük bir tane. Çocuklar duvarları kaldırabilir miyiz? Ne oldu Duvarlar şimdi? Duvarlar yerine kaleye sırasıyla siz geçeceksiniz. Evet. Hee Biriniz gol atar yapacak, diğeriniz kaçırırsa bu iş biter. Çok basit. Kurtaracağım kurtaracağım. Çok gerildim. Beni kandırdı. Beni de kandırdı. Çok soğuk kandırdı. <laughs> tamam aynı şeyi var. iki kez yapmaz herhalde. Sikerim <laughs> seni ya falan dedi. Vay canına. <laughs> ne ayağını eli topa değdi. Direkt var ya kucak. Evet. Kurtardı. İşte bu. Bu golü atabilirsen olimpiyatlarımızı resmen kazanmış olacaksın. İnanamıyorum. Tek yapman gereken golü atıp kazanmak. Kazanacağım. Abanacak bu bak. Üçüz gibi vuracak topa. Ayak işi şey yaptı Oh! Ya. <laughs> evet. evet. Hey keyfin nasıl? Bu inanılmaz bir 9 şey. 9 kilo ama evet, dikkat et. Altın madalya. İnanamıyorum. Onu yarın 250 bin dolara satabilirsin adamım. Ve Slovenya'da gümüşü kazanıyor. Gümüş benim rengimdir. Bu <laughs> <laughs> da bizim Max Tesel işte. <gülüyor> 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 Mükemmel. <laughs> ve ilk olimpiyatların Cesarek sonuna kazandım. gelmiş durumdayız. O iki madalya haricinde katılan herkes <laughs> 2000 dolar kazandı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz. <laughs> Bu Libya içindi! <laughs> Güzel videoymuş da...